Ee, evet arkadaşlar, videonun ikinci bölümü. Disk temizledik. Buradan disk temizleme. Buradan geri yükleme ve gölge noktası e, temizle diyoruz. O kısmı temizliyor. Gördüğünüz gibi boşluk bu kadardı. Bunu sağ tıkladım. Diski temizle dedim. Temizle dedikten sonra burada bir kısım oluştu, hesaplama yöntemi. Diğeri tıkladığımız zaman burayı temizle diyorum. Evet. Şu an bir nokta on yedi burayı da tamam dediğim zaman evet, şu an temizleme işlemini yapıyor. Disk yönetimi şurada arkadaşlar. Örneğin buradan küçültülecek birimde burayı küçültüyorum arkadaşlar. Ben tabii ki yapmayacağım. Yaptıktan sonra ilerletiyorum. İlerlettikten sonra e, şurada bir kısım olacak. Buraya sağ tıklıyorum. Biçimlendir diyorum. Daha sonra bu direkt gözüküyor zaten. Ben hani F böldüm. Tekrar hani bunu e, silmek isterseniz sağ tıklıyorsunuz zaten. Birimi sil diyorsunuz. Örneğin ben F'yi oluşturdum. Sil diyorum. Örneğin C'den böldüm. Tekrar ben bu C'de bu kısımdaki alanı ekletmek istiyorum. Buna sağ tıklıyorum. Birimi genişlet dediğim zaman bunu sildikten sonra burası aktif olacak. Daha sonra burası tekrar kullanılabilir. Buraya nasıl geliyoruz? Buraya diski yönet dediğimiz zaman burası geliyor. Sağ tıklıyoruz. Birimi küçült diyoruz. Hesaplamıyor. İlerliyoruz. Buraya göre sağ tıkladığımız zaman zaten aktif hale getiriyoruz. Biçimlendir dediğimiz zaman. Burada böyle arkadaşlar. Evet, şu an temizleme işlemimiz devam ediyor. Daha önce de anlattığım gibi bu bakım programları temizlemek adına hani bunun linkini e, vereceğim arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burası da temizleme olayını e, devam ediyor. Tabii boyutlar büyük olduğundan dolayı gördüğünüz gibi üç yüz altmış iki gigabaytı yetmiş bir oldu. Çünkü gölge dosyasında daha büyük oluyor. Hani sistem yüklemeyle bu alanı arttırır. Beni dinlediğiniz için teşekkürler. Bu programın linkini, adresini ve parolayı ekleyeceğim. Hata ettiysek affola.